Umut burada. Umut neredesin? Kızım. <laughs> Korktum. Kaybettim sandım. Kızım seni. Şimdi bebeğe gidiyorum. Terziden kıyafeti alacağız yine. Boyunu falan yaptırdık. Bir de Eka geliyor. Kahvaltı yapacağız onunla. Akşam da sürpriz yapmak istiyoruz Melisa ile Eka'ya. Şimdi ben bir ayarlayacağım. Ağzını yoklayacağım bakayım. Ay böcek var. Not atla. Atla koş. Aferin. Canım. Otur bakalım. Şimdi gidelim, ölüyorum açlıktan. Evet, hangover Eka.
Bugün çok doğru bir tespit yapmadım mı? Her konuda Çok kararsızım.
<laughs> Çok kararsız.
Sürekli karar değiştiriyorum arkadaşlar.
<laughs>
Ama bir konuda çok kararsızım.
Hangover uyanmak.
Evet. Beni her an hangover uyanmış olabilirsiniz.
Her sabah başka bir hangover kürüyle gruba fotoğraf atıyor. Ayran, soda falan, çorba.
Bu sabah ayranla girmiş.
Ben Özelhisar ayran sevmiyorum.
Özelhisar değil de o, başka bir şey.
Eker ayran seviyorum mesela.
Ha, Eker güzel.
Çok iyi. Ama bence Özelhisar'ı niye bu kadar abartıyorlar? Bence çok kötü.
Aşkım Özelhisar çok iyi.
Çok mu iyi? Çok ekşi kanka bir kere.
Çok iyiydi. Bu kahvaltı değil. Sen ne yiyeceksin?
Sanırım menemen ve...
Aşkım gelen menüye bak.
Ha, burada kahvaltı. Ne, alkol mü bakıyorsun?
Alkol menüsü gelmiş.
Manyak.
<laughs> Alkol menüsü gelmiş.
Alkol menüsü aldın sen. O sana gelmedi. Ne yaptın şimdi, oraya kendini kilitledin? Ha? Çık hadi oradan.
Şöyle bir şey yapıyoruz mesela. Şu güzel oluyor.
Çık hadi oradan. Geldim, elbisemi aldım. Eşyaları ve notu bırakıp hastaneye gideceğim. Dermatologdan randevu aldım çünkü psikolojim bozulmanın eşiğinde. İlaca falan başlatsın beni, sivilce ilacını. Çok kötü durumdayım. Alnımdakine bakın. Doktora gittim, geldim. Dedim ki böyle böyle. Benim sivilcelerim çıkıyor, geçmiyor. Ben serotonine başlamak istiyorum. O da tamam dedi. Ellerimde çiçekler. Birkaç tane daha koydurabilirdim.
Aşkım yeterli. Bence adam dedi ki bir tane koyalım dedi.
Ay yok artık.
Vallahi bu çiçek böyle güzel duruyor dedi. Yemin ederim. Şurada çiçekçi gel sonra. <laughs> Şu an benim konumumu göremediği için tahmin edemiyor. Ama görebilseydi.
Benimkini görüyor ama.
<laughs> O yüzden ben size konumumu vermedim. Ay galiba ayağını size bastım Felo.
Saçmalama.
Hayattan nefret ediyorum şu anda.
Çok sıcaktı bugün. Çok sıcaktı.
Aşırı. Sen ne yaptın? Eve gittin. Şey mi yaptın? Bir daha çık.
Hastaneye gittim.
Hastaneye gittin. Eve gittin.
Ha tekrar geldim.
Çakmağın var mı? Çakmağın var mı? Yok. Ben aldım onu. Kapı kapı.
Var mı yanında?
Anlayacak ki.
Bir şeyler mi oluyor orada?
Dur ben dur kapıyı yeniden açıyormuş gibi yap, yakalım yakalım dur. <laughs> Önemli olan niyet.
<laughs> Bir şeyler mi oluyor orada? <laughs> Aç hadi gel. Aç.
İyi ki doğdun Eka. İyi ki doğdun Eka.
İlk pasta.
Saçmalama.
Rezalet.
Aslında böyle fotoğraf lazımdı çünkü bir tane var ya.
Makine var mı yanında?
Ay ananı avradını unuttum.
Getirseydik keşke.
Dur tekrar çeksin o fotoğrafı.
Ya inanmıyorum, kocaman.
Öleceğim. <laughs> Kızım.
Gerçek bir pasta mı oldu?
Ah.
Sonunda. Ay çok güzel, teşekkür ederim.
Canım afiyet olsun canım.
Çok güzel.
Kokuyor.
Aşkım teşekkür ederim, saklayayım ikinize de.
Ay.
Ay çok sıcak ya.
Çok aşırı aşırı terliyim.
Titreme geldi. Tam o andayım. Şeyimi gösterdim mi?
Duş al.
You know duşu. Koltuk altlarını lavaboda yıkadım.
Ay çok kötü. Ay bayılacağım.
Çok önemli bir şey anlatmayı unuttum size. Korhan, Melisa'nın namıdiğer sevgilisi. Bir gün Melisa işe gidecekmiş. Bugün, dün müydü?
Bugün.
Bugün. Melisa'lar Anadolu yakasında oturuyorlar.
Nazar değdi. Şovu yapalım. Nazar evet.
Sevgilisiyle birlikte ve Melisa Mecidiyeköy'de çalışıyor. Yani iş yeri Mecidiyeköy'de. Ve sevgilisi o gün evden çalışmasına rağmen sabah kalkmış. Melisa'ya demiş ki seni işe bırakayım. Trafik saatinde Melisa'yı karşıya <laughs> işe bırakmış. Sonra demiş ki çıkışta da alayım.
Wow.
<laughs> Anlatışa bak.
Kanka bu bir hayatımda duyduğum birinin birine yaptığı en büyük şey falan.
Erkek.
Trafik saatinde, o işe gidiş saatinde evde çalıştığı gün kalkıp seni karşıya götürmesi.
Gerçekten.
Beni en çok daha çok şaşırtan akşam Eka'ya geçmeyeceksen alayım demesi.
Alayım demesi.
Orada ben çok <laughs>
Çok ekstra. <laughs>
Şov abi. Korhan seviyor şovu.
Biri bana böyle bir şey yapmak istese vallahi izin vermezdim. Yani bu yükü kaldıramazdım yani.
Bu yükle yaşayamam.
Nasıl yaşayacağım?
Şey gibi biri sana çok önemli özel bir hediye verir ya, dersin ki alamam. Hayır.
Tam olarak öyle bir şey. Çünkü yani bana böyle bir şey yapsa bir sene kölesi olurum onun ya.
Evet.
<laughs> Hani ne istiyorsun aşkım, yemek yapayım sana falan yaparım full.
Ay bu videoyu sakın Korhan izlemesin.
<laughs>
Sakın.
Çok hoşuna gider bence.
Yok yok izlemedim. Bak aşkım gördün mü neler yapmışlar? Sen bana...
<laughs>
<laughs>
Fazla bile yapıyormuşum diyecek.
Vazgeçecek o. Mesleği bırakmaktan. Hayır, o aşktan.
Aynen bu arada bitirir direkt.
O aşktan yapıyor, aşktan. <laughs> Nasıl pasta? 10 puan ver.
Ben 9 veriyorum buna.
Eka?
9, 10.
10 değil.
10, 10 değil o pasta 10.
10 değil.
Diğer pasta 10 mesela.
8,5 veriyorum. İyi, taze.
Hı hı.
Yan binada bazen vlog çekesiniz gelmez. Bak. O yüzden. Nohutu bir dışarı çıkartayım. Ondan önce bir vücut duşu alsam mı, sonra mı alsam? Ben böyle şey yapmaya çalışıyorum. Böyle kamera her zaman açık olmadığı için ve her zaman böyle konuşmak istediğim şeyleri hep böyle vlog çekiyorum diyorum. Sonra diyorum ki keşke bunu konuşsaydım, keşke şunu söyleseydim falan. Artık dedim ki not alayım. Yani aklıma bir şey geldiğinde not alayım bunu ve vloglarda konuşayım. Aldığım nota bakın. <laughs> Ne demek yani bu? Not almayı da unutmaya başladım sonra. Saç kısaltma ne demek? Neden bahsediyorum sanırım. Geçen çünkü böyle kısa saçlı fotoğraflarımın olduğu bir TikTok attım. Birisi sormuştu o halinden fotoğraf var mı falan diye. Ben de böyle eski fotoğraflarımı atmıştım. İşte çoğu kişi şey yazmış. Bence kısa saç daha çok yakışıyordu falan yazmış. Bir kere düşman mısınız? Bu bir. İkincisi ben bu saçları çok uzun yıllardır uzatıyorum. Kestirmemi isteyen herkes kötülüğümü istiyordur. Ya bence de kısa saç daha böyle modern duruyor. İşte daha elit duruyor falan filan. Ama arkadaşlar uzun saçın bir hissi var. <laughs> O böyle at kuyruğunda sallanırken, böyle öre öre bitiremediğinizde belinize kadar, topuz yaparken, toplarken döndür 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 yaptığınızda falan filan bu hisler çok güzel. O yüzden kestirmeyi hiç düşünmüyorum. Çünkü yıllarca, hatta bu yaşıma kadar hep kısa saç kullanmış birisi. Hep kısa saç kullanmış birisi olarak artık uzun saçlı biriyim. Yani hiç şöyle söyleyeyim, aklımın ucundan bile saçımı kestirmek gelmiyor, öyle söyleyeyim size. Kısaltmak yani. Hiç öyle bir şey yok aklımda. Şimdi diyeceksiniz ki senin cildinde ne vardı da bu ilaca başladın vesaire vesaire. Ama bütün hayatı boyunca sivilcesiz yaşamış biri olarak bu yaştan sonra Yaptı, psikolojimi bozdu yani. Hani belki bazıları için hiçbir şey yok suratında denebilecek kadar bir deformasyon ama benim için çok fazla çünkü ben hiç böyle bir şey yaşamadım ve dedim ki ben mutsuzum bundan. Çünkü geçen cidden şu kafamda bir şey çıkıyor. <laughs> Şurada böyle büyük yani hani bir şey çıkıyor. Bayağı o gece dedim ki bu yani ben ya hayattan nefret ediyorum şu an. Yani işte benim için çok fazlaydı. Ben çok taktım kafaya. Çünkü işim de bu. Yani her gün suratımın yeni bir yerinde büyük bir sivilce çıkmışken video çekmek istemiyorum. Kamerayı açmak istemiyorum. Belki siz onu görmüyorsunuz. Belki siz dikkat bile etmiyorsunuz ama benim gördüğüm tek şey o oluyor. O yüzden bakalım ya 6-7 aylık bir süreç yani ne olursa olsun. Zor olacaktır tabii ki eminim yani çok kolay bir şey olmayacaktır. Ama hazırım buna. <laughs> Hazır olduğumu bildiğim için de doktora gittim. Girer girmez dedim ki doktor hanım, ben çok fazla kez dermatoloğa gittim. O kadar çok sivilcelerim için doktora gittim ki özel sağlık sigortamın kotasını doldurdum. Ayakta tedavi kotam doldu benim. Sürekli sivilce <laughs> çıktığı için sürekli doktora gidiyorum. Testler yapılıyor. İşte hormon testi yapılıyor, kan testi yapılıyor. O test, bu test. İşte hatta böyle ultrason bakılıyor. Bir şeyden bir yerde bir şey var mı? Biliyorsunuz endoskopi, kolonoskopi her şey yaptırdım. Ve yok yani sonucu bilmiyoruz. Neden? Bir fikrimiz yok. Cilt yapım değişti. Uf, bu konudan çok sıkıldınız değil mi? Benim çok gündemimde ya. Ben de size anlatayım dedim. Ama bu ilaç tedavisini zaten her hafta görecek olacaksınız buradan. Haftaya söyledim nereye gittiğimizi. Nereye gittiğimizi söylemeyeyim. Söylemediysem editte atarım oraları. Siz tahmin edin nereye gittiğimizi. Yazın yorumlara. Bilene hediye mi vermem lazım? Kendini bir insan gibi mi hissetmek istiyorsun oraya oturarak aşkım? Dışarı çıkalım mı? Dışarı çıkmak ister misin? Hadi dışarı çıkalım. Hadi dışarı gel. Hadi. Gel.
Şimdi yürüdük geldik. Ya böyle benim de keyif alabileceğim bir etkinliğe dönüştürmeyi seviyorum bunu. İşte her yürüyüşte bir tane video buluyorum YouTube'dan ve onu kulaklık takıp onu dinliyorum. İşte izlenmeyecek bir şey yani, podcast gibi düşünün. Bugün mesela Marilyn Monroe'nun Trajik Hayatı diye bir video dinlemişim. 30 dakikalık bir video. Hem vakit de süper geçmiş oluyor. Hem yarım saat yürümüş oluyorum. Hem nohutu yürütmüş oluyorum. Hem bir şeyler öğrenmiş oluyorum. İşte bundan önce Diana'nın hayatını dinledim. İşte ondan önce bu Boring History for Sleep diye videolar var. Onları çok dinliyorum. İşte cavemanler, işte mağara adamları aslında nasıl yaşıyorlardı, işte o dönemler falan filan. Bu işte geçmiş zamandan bir şeyler çok fazla dinliyorum. Antik çağdan vesaire. Öyle güzel bir etkinlik oluyor. Öneririm size de. Eskiden müzik falan dinliyordum ama hiçbir yararı yok yani. Ben zaten cidden söylüyorum, çok müzik dinleyen biri değilim. Ben sadece arabada ve sporda müzik dinleyen biriyim. Hani sporda bile bazen dinlemiyorum. Hiç o kişi değilim yani, yok duşa girerken müzik açayım, yok yemek yaparken müzik açayım falan, öyle şeyler yok bende. Hiçbir zaman olmadı yani. Bu bütün doğduğumdan beri kendimi bildim bileli öyle çok müzik dinleyen birisi olmadım. Çok ilgili de olmadım hiç buna. Gel anneciğim çıkartayım. Gel buraya anneciğim. Bugün bütün hayatım boyunca yaptığım ilk yemeği yapacağım ve bayağıdır yapmıyordum. En son 2 sene önce falan yaptım herhalde. Hayatım boyunca yaptığım ilk yemek kıymalı patates yemeğiydi. Hatta kıymasız bile yapmış olabilirim o zamanlar çünkü hiç param yoktu. Böyle Nişantaşı'ndaki eve yeni taşındığım zamanlar. Nişantaşı'ndaki eve taşındığım zaman ve param yok uymuyor birbirine biliyorum ama 45 metrekare bir evdi yani <laughs> o yüzden. Çok tatlıydı ya böyle, uf, biliyorsunuz o eve bayağı bağımlıyım ben. Sürekli rüyamda falan görüyorum hatta. Böyle her sene düzenli olarak 2-3 kere rüyasını görüyorum bu evin. Çok garip bir şekilde bir ruhumun bir parçası sanki orada kalmış gibi. İlk tek başıma yaşadığım ev falan da. Ondan önce bir ev arkadaşım vardı.
Onunla böyle bir sene yaşadık. O evde ocağımız bile yoktu yani, değil yemek yapmak. Hani bir bayağı bu ocak takımı yoktu ve biz almamıştık. Mutfağa hiç girilmiyordu bile evde. Sadece sipariş veriliyordu. Ya da konfleks falan <laughs> yiyorduk. Sonra taşındığımda ilk yaptığım yemek buydu. Niye bu yemeği yapmışım acaba? Şimdi tekrar yapacağım. Ama bunu Sex and the City izleyerek yapmak istiyorum. Bilgisayarımı getiriyorum. Dizi izlemeye devam edeceğim çünkü. Bir de yanına pilav yapacağım tabii ki. <laughs> Az önce bana kuzenim yazmış. Kızı var bir tane. Kaç yaşında? 5 yaşında herhalde. 6 mı? Arkadaşları paten sürüyormuş. Bu da binmeye korkuyormuş patene ve arkadaşlarının peşinden koşuyormuş. Bu videoyu attı bana. Aklıma ne geldi tahmin et dedi. Benim de direkt zaten aklıma tek bir şey geldi. Size bunu anlatmak isterim. Çok küçüktük. Ben herhalde 4-5 yaşlarında falandım. 4-5 büyük ihtimalle yani. Ama okuma yazma bilmediğime eminim yani. Çok küçüktüm. Kuzenim de benden 5 yaş büyük. O 94'lü. Yalova'da yaşıyorlardı. Biz de Yalova'da kalıyorduk. Markete gidecektik. Yalova'nın da böyle bir tık daha şehirden uzak tarafındayız ama yani. Marketleri bunların da evlerine biraz uzak yani işte ne kadar diyeyim. Yürüyerek 10 dakika falan. Bir sabah işte beni uyandırdı. Dedi ki gel dedi, markete gideceğiz dedi. Dedim ki gelmek istemiyorum markete. Sürprizim var sana dedi. Beni kandırdı. Nutella mı alacağız dedi. Bir şey dedi, hatırlamıyorum. Ben de gittim. Bir tane bisiklet var evde. Bu da yürümek istememiş, binmiş bisiklete. Beni arkasından koşturmuş <laughs> bütün yol. Bu bisiklette <laughs> ne önüne almış, beni ne arkasına yani. Bilmiyor muyduk o kadar küçük müydük herhalde bilmiyorum. Birkaç sene sonra mı artık ne zaman daha benim daha aklım başındayken ben bunu işte annemler falan varken anlattım. Dediler ki sen şaka mı yapıyorsun? Sana böyle bir şey yapmasına niye izin verdin falan. İşte kuzenime kızlar niye böyle bir şey yaptı falan. O an kafama dank etti bana kötü bir şey yaptı, ayıp bir şey yaptı yani. Yapılır mı böyle? O günden sonra böyle bir meme oldu bu aramızda <laughs> şimdi. Onun kızı patenli arkadaşlarının arkasından koşuyor. Yemeği yedim de göstermeyi unuttum. <laughs> Yani yiyorum dizi izleyerek. Sex and the City izlemekten şu an 10 üzerinden 10 keyif alıyorum. Hayat süper ya. <laughs>